Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Car For Sale oyununu oynuyoruz. Bugün yepyeni bir maceraya başladık. Car For Sale. Zenginliklerin ilk adımlarını burada atacağız. Zengin olacağız Allah'ın izniyle. Bu oyun uzun zamandır takip ediyorum bu oyunu. Yani çıkmasını bekliyordum ama oynamak bugüne nasipmiş. Artık rahat rahat oynayabiliriz. SesVerGamersTV izleyicileriyle birlikte hep beraber oynayalım dostlar. Haydi bakalım başlıyoruz. Ofisin önünü temizleyin. Öğretici panel için T'ye basın. Ne diyor? Her gün mahallenin pis insanları yerlere çöp atıyor. Abi niye atıyorsunuz yerlere çöp? Çöpleri ne kadar temizlerseniz işiniz o kadar iyi olur. Ayrıca topladığınız her çöp için beceri puanı kazanırsınız. Çöpleri toplayıp çöp kutusuna atarak onlardan kurtulabilirsiniz diyor. O zaman çöpleri bir atalım. Ver bakayım. Bunu da ver. Ver abi, bunlar hep çer çöp. Baksana burada tatlı bile var. Bunlarla çöpleri temizledikçe deneyim puanı veriyor. İyiymiş. Şunu da ne bu? Ha, buraya attı zaten. Topla, topla. Bunlar okey. Bu ne? Bu da çöp. E ne kaldı? Bunlar da çöp. Abi dükkanımızı kilitlemişler, mühür vurmuşlar be kardeşim be. Olur mu böyle şey? Olmaz. Bu bize yapılamaz. Çöpler temizlendi ama bir tane daha var. Bu mu çöp? Abi bunu kullanırdık. Bunun neresi çöp ya? Neyse. Hadi neyse. O da çöp olsun. Aç bakayım kapıları. Hadi bismillah. Sağ ayak. Hop. Girdik içeri. Şimdi bir işletme için e, isme ihtiyacımız varmış. Adını değiştirmek için lütfen ofis bilgisayarındaki e, ofis düzenleme modunu açın diyor. Neredeymiş? Ofis düzenleme modu. Tabela. <clears throat> Tabela. İsmimiz ne olsun, ne olsun, ne olsun. Hmm. Gaming Galeri. Boyut bir tık küçük. Yo, boyut. Ne oldu be? Galeri. Heh. Genişliği daralt abi biraz. Boyutu şöyle büyük, büyük olsun. Her yerden gözüksün. Yani gözükmeden olmaz. Kesinlikle olamaz. Kabul edemeyiz. Boyuttan dolayı mı yapıyorum bunu ya? Bastırmıyor. Ne? Şöyle bakalım. Oldu. Tamam, iyi.
Renkler. Rengimiz şöyle yeşil olsun ki dikkat çeksin ha. Şöyle gaming yeri olduğu belli olsun dostlar. Bence de. Güncelle abi. Güzel. Tamam. Müşterinin gelmesi için ofisi açık konuma getirin diyor. Şuradan mı açıyoruz? Galiba buradan açıyoruz. Abi dükkanda bir şey yok ki, ofis, ofisi açsak ne var? Ofisi aç. Ben niye dışarı çıkamıyorum? Ha, çıktım. Tamam. Ofis işlerinizi tamamladınız. Araba satın almak için mahalleye gidin. Hızlı seyahat için durakları kullanabilirsiniz diyor. Durak ofisi hemen dışındadır. Bu ne? Bu çekici. Durak nerede? Ha, orada. Koş. Durağa koş. Koş. Teşekkürler. Ofis. Mahalleye gidelim. İlk arabamızı almamız lazım artık. Ya böyle olmaz yani. İlk aracın. Mahalleden bir araba bulalım. Ne bu? Bu kamyon satılık mı acaba? Hem de kadın satıyor ha. Konuş bakalım. Arabanın tüm detaylarını görebilirsiniz. Detaylar gizli ise açmak için yetenek puanını kullanabilirsiniz. Yetenek puanı. Tamam. Raporun doluluğunu buradan görebilirsiniz diyor. Satıcı size yalan konuşuyor olabilir. Satıcı bize yalan konuşuyor olabilirmiş. Aracın hasarlı veya boyalı parçalarını buradan görebilirsin diyor. Gizli yetenek puanı kullanabilirsin diyor. Abi yok abi, ilk arabamız kamyon olmasın ya. Koca lüks galeri, galeri açacağız. Adam bize kamyon veriyor. Bu ne? Hasarlı bu. Geç. Gerçi etrafta da başka bir seçenek yok gibi buralarda. Şu arabayı kamyon alacağım lan. Merhaba. Aracı. <clears throat> Fiyatı altı bin dokuz yüz altmış dört. Pazarlık yapamıyoruz. Arabaya bak diyor. Bakalım. Ver bakayım. Hayırlı olsun. İnelim. Motoru çalıştır abi. Tamam, geç sürüş yardımcısını geç. Motoru çalıştır. Vitesi de mi biz atıyoruz? Yo.
Tamam, normal böyle gidiyor. Bizim yer neredeydi? Haritayı daha bilmiyoruz. Ha, orada çıkıyor. Konum işareti var. Konum işaretine gidersek galerimize ulaşmış oluyoruz. Kamyon da iyiymiş he. Ama ben bu kamyonu nereye sokacağım? Gel bakayım. Şöyle geri geri yanaşsak. Gelsen oğlum gene. Araba kesişiye girdi kamyon. Gel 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 gel. Sürttük mü lan orayı biz? Neyse. Motoru durdur abi. İn arabadan. Gidiyor lan bu. El freni falan yok mu bunun? Yok. Neyse. Ne yapıyoruz? Yükseltmeler, dekorasyonlar, web sayfası, satılık araba. Tamam, bu araba. Arabanın fiyatını buradan görebilirsiniz. Tamam.